Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere HPV'den bahsedeceğiz. Yani Human Papilloma Virüs hakkında bilgi vereceğim. HPV dünya genelinde en yaygın görülen cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlardan biri. 200'den fazla farklı tipi bulunduğunu biliyoruz. Bu tiplerin bazıları ciltte siğillere, bazıları ise genital bölgede enfeksiyonlara neden oluyor. Önemli olan yüksek riskli HPV tiplerinin rahim ağzı kanserine yol açabilirliği. HPV enfeksiyonları genellikle kendiliğinden geçiyor ve vücut bu virüsü doğal olarak temizliyor. Ancak bazı durumlarda enfeksiyon kalıcı hale gelip ileriki yıllarda kansere dönüşme riski taşıyor. Bu nedenle düzenli sağlık kontrolleri ve pap smear testleri ile erken teşhis çok önemli. HPV'den korunmanın en etkili yolu aşı. Artık bunu biliyoruz. HPV aşısı en yaygın ve tehlikeli HPV tiplerine karşı güçlü bir koruma sağlıyor. Ayrıca cinsel ilişki sırasında prezervatif kullanımı enfeksiyon riskini azaltabiliyor fakat tamamen önlemiyor. Bilinçli olmak ve düzenli kontroller yaptırmak sağlıklı kalmanın anahtarı. Kendinizi ve sevdiklerinizi korumak için mutlaka HPV aşısı olun ve düzenli sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Unutmayın, bilgi güçtür. Teşekkürler, sağlıkla kalın.